Merhaba arkadaşlar. Bitcosar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Popüler bir analist, verimli stabil coin ticaretine odaklanan, merkezi olmayan bir borsaya güç veren altcoin için fiyat hedefleri belirtti. Twitter'da 285 bin takipçiye sahip olan ve Credible takma adıyla tanınan analist, Ağustos ayında Convex Finance'a başarılı bir kazanç sağladıktan sonra aynı şekilde DAO varlığının benzer bir kazancı vermeye hazır olduğunu söyledi. Credible şunları söyledi. CVX'ten 10 katı kazanmamız yaklaşık 4 ay sürdü. Şimdi CRV'de 10 katı kazanmamızın zamanı geldi. 3 doların altındaki giriş 3-4 dolar arasında büyük ölçüde eklendi ve şimdi birçok kez söylediğim gibi en azından döngünün sonuna kadar 40 dolar hedefliyor. Hadi alalım. 18 Ağustos'taki tweetinde yatırımcı, "Dünya CVX'te uyuyor" dedi. Altcoin son zamanlarda etkileyici bir seyir izliyor ve Ağustos ayının başında 4 doların altından Perşembe günü 49 doların üzerinde tüm zamanların en yüksek seviyesine kadar yükseldi. Bu yazının yazıldığı sırada CVX hafta sonu düzeltme yaşadıktan sonra günde %14 artarak 47 dolar 01 sente yükseldi. Convex Finance, yerel varlık CVX'in stake, likidite madenciliği ve oylama için kullanıldığı Curve Finance'in üzerine inşa edilmiş merkezi olmayan bir finans yani DeFi protokolüdür. Credible artık mevcut kripto piyasası döngüsü sırasında CRV'nin ne kadar yükselebileceğini görmeye odaklanıyor. CRV'nin kısa vadede 5 dolar 50 senti aşması öngörüsünde bulunan 22 Aralık tarihli bir tweetin ardından Credible bu fiyat hedefine ulaştıktan sonra altcoin için düzeltme görebileceğini ve muhtemelen desteğine geri dönebileceğini söyledi. DeFi Tracker, DeFi Llama'ya göre Curve 23,46 milyar dolar olan toplam kilitli değer açısından tüm projeler arasında ilk sırada yer alıyor. Convex Finance 19,34 milyar dolarlık varlıklarla ikinci sırada yer alıyor. Bir DeFi protokolünün toplam kilitli değeri akıllı sözleşmelerinde tutulan toplam sermayeyi temsil eder. Toplam kilitli değer, ağa kilitlenen teminat tutarının varlıklarının cari değeriyle çarpılmasıyla hesaplanır. Yazının yazıldığı sırada CRV'nin fiyatı %4,39 düşüşle 5 dolar 49 sente geriledi. Altcoin büyük bir dalgalanma yaşadıktan sonra Cuma günü aylık en yüksek 5 dolar 85 sent seviyesine ulaştı. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.